Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Ee, bütün elektrikli otomobillerin buluştuğu, e, sağ olsun TEHAD'ın, Berkan Bayram'ın çok uğraşlarla bir araya getirdiği, bütün markaların buluştuğu bir etkinlikteyiz. Elektrikli sürüş haftasındayız. Her yıl belli dönemlerde, bazen Mart ayında, bazen Eylül ayında bu etkinlik yapılıyor. Şimdi bu etkinlikte çok güzel otomobiller var. Herkesin merak ettiği otomobiller var. Benim de hem eşe dosta almasını tavsiye ettiğim hem de benim çok hoşuma giden bir otomobil var. Bu otomobil zaten TEHAD tarafından, bütün kullanıcılar tarafından da e, yılın elektrikli otomobili seçildi. Diyeceksiniz ki neymiş bu otomobil? Evet, karşımızda Skywell E T beş.
Maliyeti kaç para oluyor bunun? Kirası?
Skywell niye bu kadar popüler oldu? Önce onu söyleyeyim. Ee, devletin yaptığı Ö T V farkından kaynaklı olarak çok ciddi bir Ö T V indirimi aldı. Birçok kişi bunu dokuz yüz ile bir milyon lira arası alabildi. E, onlardan alan biri de benim çok samimi bir arkadaşım. O yüzden bu aracın inceleme videosu çok yakında, büyük ihtimal Eylül içerisinde kanalda olacak. Ama böyle ufak tefek özelliklerinden bahsedeyim. Diğerlerinden ayıran özellikleri. Bunlardan bir tanesi tamamen aracın iç mekanı. Şöyle aracın ben öbür kameranın öbür tarafına geçeyim. O şekilde bir görelim. Aracın içini size göstereyim. Aracın size bize neler sunduğunu göstereyim. Orada da aracın teknik özelliklerini anlatayım. Ama siz videoya geçmeden evvel bir beğenip bir de abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi gelin hemen şöyle hemen ufak bir etrafı göstereyim. Ardından Skywell E T beşi göstereyim. Aşağı yukarı yüze yakın burada model var. Ee, her modelden burada mevcut. Yani benim meşhur Konam da burada. M G de orada. Şimdi Skywell'in içi bu şekilde. Geniş bir giriş var. Burada benim sevdiğim kapı altı çamurluğu var. Haliyle buralar kirlenmiyor. Elektrikli koltuğu ve sırt desteği var. Burada çok dikkat çekici bir detay var ki o da e, bu yolcu koltuğunun oradaki ileri geri alma tuşu. Bu çok iyi. Hayalet göstergesi var. Genişçe bir burada Android tablet benzeri bir ekran var. Burada bizim alıştığımız vites seçici. Şurada Mercedes'lerden alışık olduğumuz genişçe bir kolçağı var.
Komple cam tavan. Bu biraz sıcak oluyor. Ben bunu çok fazla sevmiyorum. Sunroof bana çok daha işlevsel geliyor. Bunu hemen film çektirmek gerekli. Çünkü aracın içi şu anda daha yeni gelmesine rağmen çok aşırı sıcak. E, deri koltuğunda buna çok büyük bir etkisi var. Ama bu aracın bence en güzel tarafı e, tabii ki de arka koltuğu. Yani arka taraf öyle bir geniş ki şuraya yatır çocuğunu uyusun. Öyle büyüklükte. Ya benim boyum bir seksen beş. Ben içine girdiğim zamanki ön koltuk da bayağı geride ama yani şu an bir kol boyu mesafeden çekiyorum, öbür cama yetişemedim. Arka diz mesafesini şöyle göstereyim. Bakın. Koltuk en geride olmasına rağmen hala burada dört parmaklık bir mesafe var. Arka tarafı efsane rahat. Ses sistemi Skywell'in kendi geliştirmiş olduğu ses sistemi, onu deneyemiyoruz. Ama deseniz ki bana bu paraya bundan daha iyi bir otomobil var mı? E, şu anda Türkiye şartlarında bu paraya bundan daha iyi bir otomobil yok. Yani bir Zoe parasına e, Skywell alınabiliyordu. Ama bu Ö T V'nin değişikliği, kurun değişikliğinden kaynaklı olarak bunda da böyle bir miktar e, yükselme oldu. Burada kaybeden her zamanki gibi tabii ki de tüketici oluyor. E, Maalesef markaların bunda bir etkisi olmuyor. Ama Skywell benim duyduğum kadarıyla bu yıl itibariyle beş yüz araç teslim etmiş olacak. O yüzden bu aracı çok fazla biz yollarda görebileceğiz. Şimdi gelin bir de aracın yükleme tarafına bakalım. Bagaj çok merak ediliyor. Ben çocuklu aileyim, bana sığar mı deniyor. Gelin bir de şimdi bir bagaja bakalım. Şimdi elle poşetler var. Bagajı nasıl açacağız? Ta tuş en altta. Gerek yok. At tekmeyi açılsın. Çalışmadı. Bir daha attım tekmeyi. Yine çalışmadı. Büyük ihtimal anahtar anahtar yanımızda değil. Ben şimdi Skywell yetkilisi yanımda. Ondan anahtarı isteyeyim. Büyük ihtimal o yüzden açılmadı. Böyle burayı fail olarak girelim. Ee, anahtar yok diye mi tekmeyle açılmıyor? Evet. Şimdi anahtarı aldık. Hemen Skywell'deki arkadaşımızdan isteyelim. Yok ya, çok daha kolay açılıyordu ya. Tabii bu araç burada çok fazla oynanıyor. Binen inen haddi hesabı yok. Haliyle anahtar sürekli içeride dışarıda.
İade.
Bütün dansları yaptık şu anda. Bir dakika, şöyle bir tekme attığımızda ben açıldığını geçen gün... Heh, aynen. Ufak bir tekme atmak gerekiyor.
Evet.
O şekilde açılıyor. Ya bagaj efsanevi büyük. Gerçekten herhalde segmentin en büyüğü değil mi bu?
D segmentte beş yüz litrelik bir bagaj hacmine sahip ama iç hacmi zaten geniş aracın.
beş yüz litrelik bak. Evet.
Ama kendi segmentinde
Koltuklar da biraz daha ileri alınabiliyor. Koltuklarda ufak bir ayar var. O zaman buraya gerçekten çok fazla şey yüklenebilir. Çok kolay bir Xiaomi'nin scooter'ı falan sığar buraya.
ayrıyetten öne doğru yüz seksen derece yatabilme özelliğine sahip bu koltuklar.
Hı hı.
Eğer bu özelliği de kullanırsanız iki kişilik yolculuklarda bagaj hacminiz otomatikman bin yüz litreye çıkıyor.
Çok efsane bir bagaj var. Otomo
Harici burada alt katta da tabii bir havuzumuz var.
şurada tabii bizim genelde ya bunun da altı boş çünkü Evet.
Kimisi bu dolu zannediyor ama ekstra bir Hacim daha var burada.
Bu çok büyük bir strafor. Yani bunu kaldırdığımızda buraya iki tane tam boy e, valiz sığacaktır diye düşünüyorum ben.
Doğrudur.
Çok e, geniş. Ya bu aracın e, bana çok fazla soruluyor. A C şarj hızı maalesef altı nokta altı ama artık Türkiye'de çok ciddi bir D C yatırım var. O yüzden e, evden geleceksiniz. Aracı on iki saatte bu aracı şarj edeceksiniz ve dört yüz elli beş yüz kilometre arası sürüş size sunacak. Vallahi E T beşten ben umutluyum. Bu yılda çok güzel araçlar teslim edecekler. Çok sevdiğim bir arkadaşıma da aldırdım. Dediğim gibi Eylül ayında biz bu aracı kanalda göreceğiz. E T beş kısaca böyleydi. Neler merak ediyorsunuz? Neler görmek istiyorsunuz? Alta yorum olarak yazın. E, hep beraber konuşalım. Siz aldınız mı? Alanların yorumlarını merak ediyorum. E, aktif kullananları merak ediyorum ve beklenti içinde olanları merak ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.